Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 10 tane star hediyesi açıyoruz. Sesim biraz kısık gelebilir de. Basalım hemen. İnşallah içinden karakter falan gelir bu. Yok ne? Hadi. Ah be, destansı. Bas bas bas. Destan. Ya destansı üzerine çıkmıyor ya. Sağ sol sağ. E arkadaşım, bir şey çıksın artık ya. Allah Allah. Arkadaşlar, tabii ki biz şanslı olduğumuz için kamera içinde tabii ki olmuyor. Videoyu kostüm alarak bitirelim. Madem o zaman. Çiki alalım hadi. Evet.